Refik Korkmaz Bilinçaltı Sembol Dili Eğitimleri otuz yaşında ve kaynağını mitolojiden alır. Bugün dokuz modül eğitime ulaştık. Birinci modülde bilinçaltının dilini öğretiyoruz. İkinci modülde hayal et şifa gerçekleşsin tekniklerini öğretiyoruz. Üçüncü modülde levh-i mahfuz bilgilerini aktarıyoruz. Dördüncü modülde İlyada destanına bilinçaltı ile bakıyoruz. Beşinci modülde Odiseya destanına bilinçaltı ile bakıyoruz. Altıncı modülde Atlantis uygarlığı ve orada kullanılan bilgelik hakkında bilgiler aktarıyoruz. Yedinci modülde çizilen herhangi bir resim nasıl analiz edilir? Ve o resmi bilinçaltında siz analiz ederek resmi çizen kişinin problemlerini nasıl tespit edersiniz? Ve o kişiyi, o kişinin haberi dahi olmadan problemlerinden nasıl kurtarırsınız bilgilerini aktarıyoruz. Sekizinci modülde değerli dostlarımız, aile ilişkilerinizi düzenlemeyi öğretiyoruz. Dokuzuncu modülde kendimizi ve Manisa Kaf Dağı'nı tanıyoruz. Her modülümüz sekiz saatlik eğitimle tamamlanıyor. Bir modülümüzü bir günde tamamlıyorsunuz. Ve bir günde uluslararası geçerli eğitmenlik sertifikanızı alıyorsunuz. Sertifikanız ömür boyu geçerli. Yani birkaç yıl sonra yenileme ihtiyacınız yok. Eğitimimizin patentini iki bin on sekizde aldık. Dünyada zaten sadece bir tane bilinçaltı dili var. O da bizim geliştirdiğimiz eğitim ve o da patentli. Değerli dostlarımız, Türkiye dünyaya bir güneş gibi kişisel gelişim alanında doğdu ve tüm dünyayı aydınlatıyor. Dilerseniz eğitimlerimizi eğitmenlerimizden yüz yüze alabilirsiniz. Dilerseniz Facebook kapalı grubuna dahil olup benim her modül için hazırladığım sekiz saatlik eğitim videolarımızı izleyerek o modülü öğrenirsiniz. Zoom eğitimine gerek yok, yüz yüze eğitim vermeme gerek yok. Facebook kapalı grupta o sekiz saatlik eğitimi canınız ne zaman isterse oturun izleyin. Facebook kapalı gruba ulaşmak son derece kolay. Facebook kapalı grupta ömrünüz boyunca oradaki bütün eğitimleri izleyin. Gelecekte de eğitimler verdiğimde oraya kaydedeceğim. Söz gelimi kırk beş yıl sonra bile eğitim versem onları da hiçbir ek ücret ödemeden hepsini ücretsiz izleyeceksiniz. Ve sertifikanız kırk beş yıl sonra bile, doksan yıl sonra bile hala geçerli. Bilinçaltı dili nedir?
Ruhlarımızın kullandığı dildir bilinçaltı dili. Fizik bedenimiz bu dili bilmez. Ruhumuz bu dili rüyalarında, hayallerinde ve kanallık sırasında kullanır. Ruhlarımızın kullandığı bilinçaltı dili sese ve kulağa ihtiyaç duymaz, telepatik yolla yapılır. Gönülden gönüle ruhların gönderdiği görünmez resimlerdir. Ruhlarımız bilinçaltı diliyle dünyada ne kadar insan varsa hepsiyle çok rahat iletişim kurar. Ruhumuz bütün hayvanlarla, bütün bitkilerle, taşla, toprakla, gezegenlerle, uzay boşluğuyla iletişim kurar. Bu Hazreti Süleyman'ın diliydi değerli dostlarımız. Hazreti Süleyman'ın dilini şimdi öğreniyoruz ve bütün dünyaya yayıyoruz. Bu aynı zamanda Hızır Aleyhisselam'ın vesile olduğu ve bize getirip sunduğu bir dil.